Evet canlar dostlar. Biliyorum uzun süredir video yok. Bunun belli başlı sebepleri vardı da artık YouTube'a daha düzenli, daha iyi bir şekilde başlayacağız. Yani sürekli video gelecek, merak etmeyin. Günde galiba iki veya üç video gelir. Ki bunun belli başlı sebepleri vardı. Yani YouTube'a ara vermemizin. Keza artık çok fazla Albion Online içeriği üreten Türk içerik üreticisi de olduğu için iyi kötü yorum yapmıyorum. Biz eskisi gibi devam edeceğiz. Bunun da şeyini vereyim. Peki bu videoda ne izleyeceksiniz? Bu videoda Open World P V P, Avalon P V P, güzel one shot bir kompla herkesi kestiğimiz bir P V P videosu var. Biliyorsunuz bir Avalon Dungeon videosu vardı. Onda dört dört silah çekilişi vardı. Bu video özel üç tane dört dört çek- silah çekilişi yapacağım arkadaşlar. Yorumlara yazın. O, o video çünkü bir, bir buçuk ay oldu. Yani çekilişi de tam yapamadık. Katılımda da sıkıntı oldu. dört tane mob family veya üç tane mob family dört dört silah çekilişi yaparız bu videoda. Onun harici ben sosyal medyaya uğraştığım sürece biliyorsunuz kendi guild'im oluyor. Kendi guild'imin alımları da açık. Yani şu anda Martlock Lock'ta oynuyoruz. Herhangi bir şeyimiz yok. İşte fame sınırdır, şudur budur yok. Sadece düzgün birlikte aktif oynayabileceğimiz insanları arıyoruz. Oraya katılmak için de Discord linki bırakacağım. Sabitlemeye veya işte yorumlara. Yorumlara sabitlerim yani. Oraya katılırsınız canlar dostlar. İyi seyirler diliyorum. Çekilişe katılmayı unutmayın. Ve işte artık nasıl rehber videoları görmek istiyorsunuz? Para kasma rehberi mi, item rehberi mi, şu rehberi mi, bu rehberi mi? Yorumlarda bunları belirtirseniz ona göre size rehber hazırlayalım ki sizin iste-, isteğiniz doğrultusunda içerik üretelim canlar dostlar. Bu da alt hesap, yani YouTube içeriklerine, rehber içeriklerini bununla çekeceğim. Dediğim gibi takipte kalın. Kendinize popüler davranın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyla baş başa bırakıyorum sizi. Bu da pat.
Bak birazcık uzaktayım, bekle.
Bekle, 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 bekle. Giga basacağım, bekle. üç, iki, bir.
Çekersen tekleriz bu arada.
Üstüm, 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 üstüm. Üstüm, ananın amı.
Ananı sikeyim.
Bunu kes. Şunu da kes, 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 kes. Lootluyor, lootluyor, lootluyor. Lootlattırma, lootlattırma. Kes, kes, kaçıyor, kaçıyor. Kes, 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 kes. Kes.
Tuttum.
Amına.
İnternet otuz birden anasını satayım.
Sene. Yürü, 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 yürü.
O ne?
Gel gel.
Aha.
Git, git, bana heal bas bana. Bekle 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 bekle. üç iki bir üstüm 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 üstüm. Üstüm anasını sik. Sik anasını sik hepsinin. Orospu çocuğu.
Buna koyayım, çıkamadım standdan.
Kes kes kes
Ben de
Nereye
kes kes.
çıkamadım standdan
kaçıyorsun?
Keçle keçle keçle.
ama vurdum ben sanırım, anlamadım.
Keçle keçle. Kes hepsini.
Çok güzel.
Tutu.
Yat.
beş yüz K burada var.
Nakitimi sağlar bu müzik, dişler, V V S, gel arabama bin.
Bir açsanız orayı videodan izleyelim. Benim eğer havada mı durdu bir şeyler oldu, vurmadım mı amına koyayım?
Ah, İso'ya Rusça küfrediyorlar.
Adam annemizi çok sevdiğini söylüyor.
Lootlar üst üste, trashleri de al. Diğer lootlar göremez.
Abi adamın patladığı iteme bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane item patlamış ya. Hırsız be evlatları.
Worldwide kanka.
Güzeldi.
Oh gang.
Adamların oynadığı kompa bak amına koyayım. Eşek kompu.
Ölme.
Resist. Tamam.
Bekle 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 bekle. La heal'la heal'la adamı heal'la adamı heal'la.
üç saniye, üç saniye, üç saniye.
Üstüm.
Tamam.
Tarçın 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 vur vur vur.
Kanka vurdum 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 vurdum.
Ananı sikeyim. Healer'a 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 hepsi öldü.
Vurdum.
Keşke keşke adamları keşke.
E, E yeniliyorum. Bekleyin bir tur.
Tamam tamam. Vur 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 vur.
Tamam M
Tamam.
Vur vur keşke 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 bekle.
geldi, M geldi, topla.
üç iki bir vur kanka vur vur. Amına kodum çocukları. Çık. Çık oyundan çık orospu çocuğu.
Nereye kaçıyorsun? Amına koyduğum.
Ben arkayı lootluyorum niggers.
Da kanka ben bizimkilere doğru koşuyorum.
Yap.
Easy money kanks.
altı beş K. Hilli, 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 hilli. Amcık ben bilmiyorum sanki hile atmayı.
Yarrağım ölecek daha da.
Oğlum ne güzel ne güzel patladım amına koyayım adama.
Dur S S alacağım, almayın. Almayın, S S alacağım sadece. S S alacağım.
on üç milyon.
Oy on üç milyon beyler. Çok iyi.
Alın abi.
Alıyorum.
Al abi al.
Bir de bu
Doyun kanka.
Topla.
Chester, İso senin Chester atma sevdan niye var abi?
Günlük zararın Neyse abi çok aldım yeter ya.
İso?
He.
Ben de daha fazla almıyorum.
Chester açma sevdan niye var senin böyle?
Ben iyi açıyorum kanka çünkü.
Ne
on altı otuz gösteriyor bende ama.
Buradalar. Gel gel.
Ben bak.
beş, dört, üç, iki, bir üstüm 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 üstüm.
Amına koydum oranın. Amına koydum.
Helal be.
Anasını sik. Kes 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 kes. Şunu da kes. Şunu da kes. Keçli hepsini. Keçli keçli keçli. Yürüyemiyorlar. Keçli.
Yaşam yeterince büyüdük, hevesten vazgeçe kadar.